Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar evet görüyorsunuz bugün Pelin'in gözü.
Anlatmaya gerek yok.
Evet, anlatmaya gerek yok. Burada görüyorsunuz Pelin'in gözü bugün daha kötü oldu. Ee, ama tabii iki gün oldu antibiyotikli kremlerini kullanalı. Ee, daha iyi olacağını düşünüyorum yavaş yavaş. Çünkü daha yeni çıkardı. Değil mi? Ve kapağını açıp kapatırken zorlanıyor. Ben dedim on kilo var onun üstünde. <laughs> Değil mi? <coughs> Pardon.
Güldüm acıyor gözüm.
Gülün gözüyle gülüyor. <laughs> Ama doğru, gözler de güler. Arkadaşlar biz, ben şimdi böyle şoktan böyle bir şey aldım. Bir e, Ülker lezzet paketi aldım. Bunu Pelin'le beraber açacağız ve içinde neler var bakacağız.
Ya sabah hep bu gözüm ağlıyordu. Ver ben açayım.
Ağlıyordu evet. Şu an bulanık görüyor zaten bir gözüyle.
Yani ben açayım.
Peki Pelin açsın arkadaşlar.
Kremini sürdü anne.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, şey.
Elimizi daldırıp bakmadan.
Direkt hangisi gelirse ama seçmek yok. Hangisinin yani ne var içinde bilmiyorum. Bakacağız şimdi.
Burada var.
Ya var ama olsun. Haydi becereceğiz sonunda.
<laughs> Anneannemin masasına koydum.
Şöyle şuraya takabiliriz. Şuraya.
Şuradan.
Evet.
Hı?
Şimdi bakma. Önce kim seçecek?
Tamam, sen de bakma.
<clears throat> Çok pardon arkadaşlar.
Baktım dahi. <laughs> Dur şöyle çevireyim.
Arkadaşlar evet biz böyle çevirelim.
Ama gözüküyor.
Şöyle. Tamam, sen seç şimdi içinden. Bakalım ne çıkacak. Ama seçme öyle.
Elime yok buranın var mı?
<coughs> Şeklinden bilirsin.
Um, yok ya, şuna
Şu an içinde el, eliyle seçiyor bence hepsini.
<laughs>
Güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Yupo solucan çıktı.
Aa, onun e, ekşisi de varmış. Burada gördüm.
Bilmiyorum. Ben şimdi direkt elime gelen şey. Bu geldi. Arkadaşlar bu geldi.
Ekşi o.
Evet. Yupo ekşi. Tamam. Oo.
<laughs> Ülker çikolatalı.
Niye böyle şişko?
Aa, anne.
Hakikaten.
Anne.
Çikolatalı gofret.
Aranızda Koreki bilen var mı?
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
<laughs> Onu burada bulamazsın yavrum.
Bu oydu.
<laughs>
Şimdi ben hemen evet aldım arkadaşlar. Çilek aromalı bir Ülker Oneo çıktı.
O ne ya?
Sakızımız var. Başka?
Um,
Bakalım neler var.
Lollipop.
Evet. Topito portakallı mı?
Onlar neyle? Portakal.
Ben de hemen bir tane aldım. Bu geldi direkt elime. Ee, arkadaşlar kola aromalı sakız. Oneo'nun şöyle sakızı.
Aa, çok rahatsız oluyorum gözümden.
Hı?
Gözümden çok rahatsız oluyorum.
Yani normal.
Aa.
Oo, kremine peline çıktı en güzel.
Ya çilekli olaydı. İnsan şuraya bir çilekli koyar ya.
Neli ki? Ha, arkadaşlar karpuzluymuş ama karpuzlu kötü olacağını düşünmüyorum ben.
Karpuzlu. Ben sevmiyorum çilekli.
Bana ne kaldı? Bir tane bu kaldı. Bu başka var mı içinde bilmiyorum.
Hayır daha var.
Arkadaşlar bu da kolalı yine. Var mı başka?
O ne o?
Bitti. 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 Ha, Oneo.
Bir tane, iki tane şey var.
Evet.
Lollipop.
İki tane lollipop değil. Tobi top.
Hayır, lollipop.
Ha, üstüne de lollipop yazıyor. Aslında çocuk doğru söylüyor ama ben de nedense böyle top şeklinde topi top diyorum.
Lollipop.
Bu portakallı, bu kolalı. Hangisini seçersin? Şimdi böyle bir şey yapacağız Pelin'le. Challenge yapacağız.
Kolalı.
Kolalı. Tamam, portakallı benim. Evet, iki tane Oneo sakız var. Biri karpuzlu, biri çilekli. Hangisini seçersin?
Çilek. <laughs> Bir de böyle sıkıcı sıkıcı tutuyor.
Oo, güzelliği ne oluyor? Aynen. Ee, bir kremini var, bir de kolalı sakız var. Hangisini seçersin? Kremini gitti.
<laughs>
Bu, bu bir eşleştirilemeyecek. Evet. Yupo solucan, Yupo ekşi. Hangisini seçersin? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz yani bana kalanlar bunlar.
Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok. Bu da zaten ben yemiyorum Pelin'e.
Değil mi? Şunlardan bir bakalım mı?
Ne varmış içinde?
Ekşi diyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane bir şey var içinde. Bir, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Ee, evet arkadaşlar bu ekşi söylüyor. Gerçekten biz de bir tadına bakmak istiyoruz. Aa, üstündeki şekilde de bu.
Evet.
Şöyle arkadaşlar. Hemen açalım biz bu ekşiye bir bakalım diyorum.
İyi al.
Şimdi iki rengi var Pelin'cim.
Yo.
Evet, iki değil mi?
Fazladır ya.
Yok, iki tane rengi var.
Ha, o zaman beni sanırım.
Arkadaşlar bir turuncu var, bir de kırmızı var.
Kırmızı. Aha, ne turuncu? Hangisini istersin? Kırmızı mı turuncu mu? Ama sen yeme e, rengine ona ver bence.
Bir dakika. Bu da sarı gibi. Gerçi bilmiyorum, anlayamadım.
Yok, aynı.
Arkadaşlar bakın üstündeki şekle böyle şey.
Anne. Hangisi?
Aa, tele, telefonumuz şarja takılıyken o şekil çıkıyor.
İlk önce ben şey yapayım istersen, tadına bakayım e, şeyli mi tatlı mı?
Hangisi? Ha yok yok, o sorun değil. Tadına bakacağım sadece.
Sen bilirsin.
Çikolata değil sonuçta. Sence hangisini seç? Ya bence şuraya koy. İstediğini seçsen ben de istediğimi seçeyim. Arkadaşlar ben riske atıyorum.
Kırmızı.
En çok sarı olanını alıyorum. Büyük bir ihtimalle bu çok ekşidir.
En çok kırmızı olanı bu.
Şöyle.
Hangisi en çok kırmızı olanı?
Bilmem.
Ben de mesela atsam veya sevgilim.
Şu.
Tamam. Bir, iki, üç.
Benimki ekşiydi gerçekten.
Ben işte.
Portakal mı limon mu? Bu anlayamadım. Allah Allah. Bir dakika. Limon, ahududu, mandalina. Hmm.
Üç çeşit.
Çünkü evet.
Ben onun tadına bakayım.
Şurada koyu olan var. Bu mandalina, bu limon.
Mandalina'nın tadına bakabilir miyim?
Ama ben de şunun tadını merak ettim. Sen bunu mu yedin?
Evet.
Ben de şimdi bunun tadına bakacağım.
Mandalina'nın hangisiydi? Ha.
Mandalina o, ben limon yedim.
Ben mandalina.
Tamam, şimdi bunu, bunu da yiyorum.
Bu da ekşiymiş.
Benimkisi değil.
Şimdi ben hepsinin tadına bakmadım. Sadece şey kaldı. Şu an yediklerimin en ekşisi bence limonluydu. Mandalina kaldı benim. Senin?
Benim de. Limonlu.
Yemek istiyor musun?
Hı.
Ben de por-, e, portakallı. Evet, portakal, mandalinalı'yı deniyorum.
Bakayım.
Bak ayrı renkleri. Bak zaten şöyle tutunca belli ediyor.
Tamam. Bir, iki, üç.
Aa, ekşi bayağı. Değil mi? Hı, bu ekşi değil. Evet, üç çeşit vardı. Ve kesinlikle limonlu en ekşisiydi bence. Sence?
Bence de. Biz şu anda mutfaktayız.
Aynen öyle.
Neredeyiz diye soruyor. Şimdi ellerimi yıkayabilir miyim hemen?
Zaten hoşça kalın yapacağız. Bir dakika şimdi dur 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 dur. Şimdi bir dakika sen ya bunu silme.
<laughs>
Sen bana sorsana neden önce sen şey yaptın? Şimdi Pelin bana sorsun ben seçeyim.
Hangisini seçeyim?
Evet.
<laughs> Ben zaten bunu seçmiştim.
Portakallı. Evet, sakızlar.
Şunlardan sorayım.
Bunu seçelim gerçekten de.
Tamam, bu benim.
Evet.
Um, hangisini seçeriz?
Bunu tabii ki çünkü ben karpuz tüketmiyorum.
Hangisini seçeriz?
Bunu tabii ki çünkü ben karpuz tüketmiyorum.
Ya. Bu da zaten karpuz.
Hangi, onu, onu da tut. Hangisi seçersin? Hadi onu da tut iki elini. Hangisi seçersin? Şunu seçerim, boş olanını. <laughs> Komik oldu.
Hayır, bu benim. <laughs> Karpuz benim.
Tamam. Atabilirsin istersen içine.
Dur bir saniye.
Evet, içine Nusret gibi atıyoruz.
Sen Nusret gibi atmıyorsun.
Atıyorum işte. Bunu atmıyoruz. Bunu açtık çünkü.
<laughs>
Evet, bunların içinden hangisini beğendin? Ben bunun tadını beğendim. Zaten ekşi şeyleri seviyorum. Böyle tatlı, ekşi böyle.
Ben de.
Hoş yani, bir insanı baymıyor. Lim, limonlusu da çok hoşuma gitti açıkçası. En ekşisi limonluydu.
Ben ekşi şeyleri
Ee, ahududuluyu da beğendim ben. Evet. Evet, Ülker Lezzet paketimizi açtık. İçinde dokuz çeşit şekerleme var ve sakız var.
evet.
Ve hoşça kalın yapalım, bitirelim. Olur mu?
Gözüm kaşınıyor.
Evet, Pelin'in gözü çok fena arkadaşlar. Dokunma. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bye.